Günlük olan basın toplantısında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesi harekatı ile ilgili konuşan A B D Dışişleri Sözcüsü Tom Casey, P K K'ya karşı yürütülen mücadelenin ne bir günde ne de bir yılda biteceğini kaydetti.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör örgütü P K K'ya karşı düzenlediği sınır ötesi harekat tüm hızıyla devam ederken, başta Amerika Birleşik Devletleri medyası olmak üzere dünya kamuoyu da konuyu ilgiyle takip etmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Sözcüsü Tom Casey'nin olan basın toplantısında ilk karşılaştığı ısrarlı sorular Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesi harekatı ve süresi oldu.
Coordinate to the extent possible uh, in terms of responding to the
P K K'ya karşı girişilen bu sınır ötesi harekatta daha önce de dediğimiz gibi umudumuz limitli bir alan ve zamanda olmasıdır şeklinde konuşan Casey, bu konuda geleceğe yönelik bir tanımlama yapamam. Zannediyorum çok açıktır ki hepimiz özellikle de Kuzey Irak'taki siviller üzerinde minimum çarpışmayı görmek istiyoruz dedi.
have had an opportunity to talk with um, officials there about this, but uh, I think
Limitli bir süre konusunun ısrarla sorulması üzerine bakın bu bugün, yarın, gelecek hafta hatta gelecek yıl çözülebilecek bir olay değildir. P K K orada yıllardır bulunan bir konudur dedi.
P K K has been an issue.